Sahabe efendilerimizden Abdullah Ebi Evfa'nın anlattığına göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte sahabeler otururken geliyor birisi diyor ki ya Resulallah, ölüm döşeğinde yatan bir genç var. Kendisine la ilahe illallah de dendiği halde bir türlü bunu söyleyemiyor. Efendimiz namaz kılar mıydı diye sordu. Adam evet kılardı dedi. Bunun üzerine Efendimiz ayağa kalktı, sahabeler de onunla kalktılar. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gencin yanına girdi ve ona la ilahe illallah de buyurdu. Söyleyemiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam niçin diye sorunca gelen adam annesine isyan ederdi dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam annesi sağ mı diye sordu. Oradakiler evet sağdır dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çağırın gelsin buyurdu. Onlar da kadını çağırdılar. Kadın da geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadına bu senin oğlun mudur diye sordu. Kadın evet dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadına bak şurada büyük bir ateş olsa ve oğluna şefaat edersen onu bu ateşte yakmayız. Fakat şefaat etmezsen bu ateşte yakarız. Bunu sana deseler ne yapardın? Şefaat eder miydin diye sordu. Kadın onun şefaatçisi ben olurdum dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o halde ondan razı olduğuna Allahu Teala'yı ve beni şahit göster buyurdu. Kadın Allah'ım seni ve Resulünü şahit tutuyorum. Oğlumdan razıyım, ona hakkımı helal ettim dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hasta gence La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh de diye buyurdu. Hasta hemen şehadet getirdi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a hamdolsun ki benim vasıtam ile bu genci cehennem ateşinden kurtardı dedi. Evet, bu hadis-i şerif arkadaşlar Teberani'de ve Ahmet bin Hanbel'de vardır. Annenin rızasını almak çok önemlidir. Başta namazın önemi olmak üzere birçok mesajı olan bu hadiste apaçık geçtiğine göre delikanlının neredeyse imansız kabre girmesine sebep olacak olan günahı annesini razı edememesiydi. Maalesef insanların anne ve babalarına en fazla karşı geldiği, onların kalplerini en çok kırdıkları dönem gençlik devresidir. Anne babaya itaat etmeyi çok önemseyen Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle buyurur. Rabbin şunu da emretti. Ondan başkasına ibadet etmeyin. Anne ve babaya iyilikte bulunun. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına erişecek olursa onlara sakın öf bile deme. Onları azarlama. Onlara güzel söz söyle. Onlara merhamet ve tevazu kanadını ger ve de ki, ey Rabbim, nasıl onlar beni küçükken besleyip büyüttülerse sen de onlara öylece merhamet buyur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anne ve babaya isyan etmeyi en büyük günahlardan biri saymıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anne ve babası Yanında ihtiyarladığı halde onları razı ederek cennete giremeyen kimsenin burnu yerde sürtülsün buyurmuştur. Burada bizi sorumluluk duygusuyla yakıp kavuracak ve bizi deli divane edecek, beynimizi zonklatacak bir husus vardır arkadaşlar. Hadisteki genç bir sahabedir. İnsanlığın yıldızları olan sahabeler hakkında tüm övgülere mazhardırlar. Beş vakit namazını kılmaktadır bu sahabe. Buna rağmen tehlikenin sınırındadır. Annesini razı edemediği için uçurumun kenarına kadar gelmiş, ancak alemlere rahmet olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sayesinde kurtulmuştur. İşte bu çetin imtihana herkes ve sahabeler de aynı şekilde muhataptır. Bizler de muhatabız. Çok dikkatli ve çok gayretli olmak zorundayız. Çünkü anne babaya isyan eden kimsenin ahirete imansız gitme riski vardır. Böyle bir riski almamak için çırpınmamız gerekir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi ilmike ve bi adedi malumatik. Allah'ım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kainattaki zerreler kadar, senin ilmin kadar ve malum olduğun her şey kadar salat ile selam olsun. Yerdeki insanlar kadar, gökteki melekler kadar, insanların alıp verdiği ve alıp vereceği nefesler kadar ve insanların sana olan kulluğu kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ile selam olsun Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.